Yeniçağ TV ekranlarına hoş geldiniz. Ağustos ayı enflasyon oranı belli oldu. Devletin resmi kurumu TÜİK Ağustos ayında yıllık enflasyonu yüzde 80.21 olarak açıkladı. Geçtiğimiz ay enflasyon yüzde 79.60 oranıyla açıklanmıştı. Peki bu verilere ne kadar güveneceğiz? Stratejist Sayın Tunç Şatıroğlu hem bu verilerin güvenirliğini sorgulayan bir anket yaptı. Kendisine anket sonucunu ve kendi değerlendirmesini de soracağız. Peşinden TÜİK, İTO, ENAG enflasyon verilerini soracağız ve OVP'yi ve OVP'nin dolar tahminlerini de değerlendirmesine sunacağız. Yayınımıza hoş geldiniz Sayın Tunç Şatıroğlu.
Hoş bulduk Emre Bey.
Sayın Şatıroğlu, birbirinden farklı enflasyon verilerini değerlendirmenizi rica edeceğim ama önce sizin güven anketinizden bahsetmek istiyorum.
Evet.
Bu anketi niye yaptınız? Sonuç ne ve sizin değerlendirmeniz nedir?
Şimdi zaten artık TÜİK'in açıkladığı enflasyon verilerine uzun zamandır birçok vatandaşın inanmadığını görüyoruz. Yani bir dakika ya, bu bilmem nenin fiyatı geçen seneye göre 3 katına çıktıysa, yok benim yediğim yemek için ben 2,5 katı para ödüyorsam falan nasıl oluyor bu %80'ler, nereden çıkıyor falan diyor insanlar. Şimdi normal şartlarda diyorum, normal şartlarda insanların yaşadıkları enflasyonla ölçülen enflasyon aynı değil. Çünkü orada bir sepet var ve o sepetteki bazı ürün ya da hizmetleri hiçbir zaman almıyor.
Hı hı.
Mesela bunların içerisinde ne bileyim Umre'ye gitmek, hac veya umreye gitmek vardır. Bazı insanlar hiçbir şekilde hac veya umreye gitmez. Ama bir taraftan da ne bileyim alkollü içecek vardır. Bazı insanlar da hiçbir şekilde alkol falan tüketmez. Dolayısıyla herkesi aynı oranda etkilemiyor. Herkesin hissettiğinin farklı olması normaldir diyoruz. Ama burada artık çok anormal bir durum var. Yani artık bu güvensizlik, birçok böyle görevden almalar, insanların değişmesi, metodolojinin değişmesi falan gibi şeyler üst üste geldikten sonra çok arttı ve ben de takipçilerimi tanımak istiyorum. Burada aslında böyle bir bütün topluma yayılan bilimsel bir çalışma yapalım, bakalım insanların ne kadarı işte inanıyor, ne kadarı inanmıyor falan gibi değil. Ben kendi takipçilerimi tanımak istiyorum. Ne tarz insanlar beni takip ediyorlar, neye inananlar takip ediyorlar, onlar ne düşünüyorlar, nelere yatırım yapıyorlar.
Hı hı.
Kendi takipçilerime sordum ve kısa bir anket yaptım. Yani sadece bir saat.
bir anket yaptım. Normalde işte bir günlük falan süre koyuyorsunuz ve insanlar da işte fazla bir katılım olmadı. Gerçi fazla bir katılım olmadı dediğimiz gene de seçim anketleri de yapılan katılımlara göre daha fazladır aslında ama o bir saat.
Evet, 5569 oy kullanılmış.
Tabii o yani bir saat içerisinde bir de o saatte görenler ancak şey yapıyorlar. Çoğu insan güvenmiyorum diyor benim takipçilerim içerisinde ama benim takipçilerim içerisinde %7'ye yakın güvenen, inanan insanlar var. Hatta ki ben zamanında şöyle anketler de yapıyordum. Ya işte bu yapılan zamlardan memnun musunuz? Diye işte evet memnunum diyen de %7 çıkıyor. Yani peki durumunuz iyi mi? İşte efendim bu zamlar aynı şekilde maaşınız da arttı mı? Evet arttı diyor. Mesela Şahap Kavcıoğlu'na güveniyor musunuz? Ona da %7 güveniyor. Yani böyle bir %7'lik bir kısım var bizde.
Hı hı. Hı hı.
Hatta ki bazen fikrim yok seçeneğini koyduğum zaman o zaman o fikrim yoku daha çok işaretlediklerini fark ettim. Yani buradan da şu sonuç çıkıyor. Aslında en yandaş insanlar içerisinde bile gidişatın kötü olduğu görülüyor, anlaşılıyor. Ama mecburiyetten şimdi ben böyle söylersem belki kendi partime zarar veririm diye bu şekilde oy kullanıyorlar. İşte %7 verilerin doğruluğuna inanıyor, güveniyor.
Evet, %93.2'lik bir oranda güvenmiyorum seçeneğini işaretlemiş sizin anketinizde.
Evet.
TÜİK'in açıkladığı oranlara gelelim istiyorum Sayın Şatıroğlu.
Evet.
Temmuz ayında %79.60 olan enflasyon oranı Ağustos ayında 1.46'lık artışla %80.21 olmuş. Bu veri yatırımları sizce nasıl etkiler? Bu sonuçtan kim kazançlı çıkar?
Şimdi bu veri aslında yani
Bir grafiğimiz var. Arkadaşlarımız onu da ekrana verirse. Buyurun efendim, dinliyorum.
evet. Şimdi aslında bu veri bir şeylerin artık koptuğu nokta. Yani kimilerine göre aslında belki senelerden beri daha düşük açıklanıyor falan ama bu artık ipin koptuğu noktadır. Yani bu şu demek, artık bu veriye biz bu kadar güvenmiyorsak yabancı yatırımcılar, özellikle portföy yöneticileri de güvenmeyecek.
Hı hı.
Ve artık onlar da bu saatten sonra alternatiflere bakacaklar. Öyle görünüyor. Yani burada ve bu çok kötü bir şey. Yani şimdi bir ülkede evet hükümete, ekonomi yönetimine güven kaybı olabilir ama kurumlara güven kaybı olduğu zaman bunu yerine getirmek çok daha zor olur. Çünkü hükümet gider, yerine yenisi gelir.
Ona bir kredi açılır, insanlar güvenir. Bir bakalım bir 6 ay bak ne yapıyor bu adamlar mesela. Ama akıllıca işler yapıyorsa o güven 1,5 sene içerisinde kazanılır. Yani 1,5-2 senede güven kazanılır ama kurumlara olan güvensizlik olunca o birikerek geliyor. Şimdi o zaman burada nasıl bunu geriye dönüp düzelteceksiniz? Bir de burada bir yanlış bir iş varsa, diyelim ki hükümet değişti. Şimdi gelip işte 2022 Ağustos'una ait veriye ben geriye dönüp nasıl düzeltiyorum? O zaman buna göre, bu enflasyon verisine göre zam yapıyorsunuz insanlara, daha düşük vermiş oluyorsunuz. Peki bu saatten sonra biz düzgün hesaplıyoruz derseniz o zaman geçmişteki insanlara daha düşük alanlara üstüne soğuk su mu iç diyecek. Yani çok daha sıkıntılı bir sürece sokuyor insanları ve şöyle de bir şey var. Ya bu adamların açıkladıkları bu istatistik güven vermiyorsa diğerleri acaba ne kadar güvenilir diye sorgulanabilir. Merkez Bankası rezervleri sorgulanabilir.
Hı hı.
Gerçekten bu iş böyle mi diye. Yani çok kötü bir yöne doğru gidiyor. Burada zaman kaybetmeksizin güveni geri kazanmaya çalışması gerekiyor TÜİK'in ama hiç öyle bir şey görmüyoruz orada. Öyle bir açıklama falan yok. Bizim yaptığımız iş doğrudur diyorlar. Bu kadar insan inanmıyorsa onları inandırmak da bu kurumun bir görevi olmalı.
Evet. Sayın Şatıroğlu, İTO İstanbul enflasyonu da açıklandı. %99.91 olarak.
Evet.
ENAG enflasyon verisi de yine bu sabah açıklandı ve orada da %181.37 oranını gördük. Siz bu üç veriden hangisine göre ayarlarsınız bütçenizi? Büyük ve küçük yatırımcı ve asgari ücretli bu açıklamalardan hangisine baksın?
Şimdi burada İTO'nun bahsettiği şey zaten ücretliler geçinme endeksi. Biz ona da enflasyon diyoruz ama biraz daha farklı bir şey. Aslında burada fazla bir alternatif olmadığı için bulunuyor. Diğeri de işte ENAG'ın yapmış olduğu çalışma. Burada tabii herkesin dediğim gibi hissettiği oran çok farklı. Mesela ben kendi evimde oturuyorum. Dolayısıyla kira diye bir derdim yok.
Hı hı.
Ama kiranın ağırlığı gayet yüksek, %5'e yakın bir şey olması lazım şu anda TÜİK'e göre. Ve diğer bir konuda mesela ekmek. Ben ekmek de yemiyorum ama başka şeyleri tüketiyorum. Herkesin hissettiği şeyler farklı burada.
Hı hı.
Yani benim yediğim ekmek daha farklı bir tanesi oluyor. O yüzden benimkisi daha farklı. Ama herkesin harcaması farklı. Burada ben bir anket daha yaptım insanlara. Dedim ki bunlardan hangisine inanıyorsunuz? Diyorum ki sizce hangisi doğru?
Hı hı.
Sizce gerçeğe en yakın olduğunu düşündüğünüzü işaretleyin dedim. Yani gerçek olanı, bence doğru olanı bu değil de hangisi sizce daha yakın? Bazı insanlar diyorlar ki ya benim işte kiram çok arttı, benim aldığım mobilyanın fiyatı çok arttı, benim bilmem neyim çok arttı. İşte bu ENAG'ın açıklaması bile çok düşük kalıyor. Benim hissettiğim, yaşadığım enflasyon çok yüksek diyor. Onu da sorduk insanlara. Gerçeğe en yakın olan TÜİK'tir diyenler %3.4. Şu an itibariyle 16.500 oy kullanıldı.
Hı hı.
İstanbul Ticaret Odası'nın açıkladığı veriler diyenler de %8,5. Yani aşırı bir yüksek bir farkla ENAG'a inananlar burada %88.2. Yani burada ölçümle ilgili ciddi bir problem var. Ve insanlar da burada yani kendi hissettiklerine en yakın olarak ENAG'ı görüyorlar. İsterim ki onların da bu patent alma süreci falan bitsin ve bütün şeffaflığıyla açıklansın her şey. O zaman alternatif olarak hem de yani resmi veriye karşı alternatif olarak daha güçlü bir şekilde savunulabilir.
Hı hı.
Şu anda işte tam o kıvamda değil ENAG veri. Ama diğer taraf güveni büyük ölçüde yitirdiği için insanlar işte ENAG verisini daha gerçekçi buluyorlar. En azından bu ortamda haksız değiller.
Evet. Gece yarısı orta vadeli program açıklandı resmi gazeteden. Programda ekonomik büyüme tahmini 2022 ve 2023 yılları için %5, 2024 ve 2025 yılları için %5.5 oldu, 5,5 oldu. İşsizlik oranı tahminleri 2022 için %10.8, 2023 için 10.4, 2024 için 9.9, 2025 için de 9.6 olarak açıklandı. Yıl sonu tüketici enflasyonu tahminleri 2022 için %65, yani şu dakikaya kadar konuştuğumuz enflasyon oranı bu yıl sonunda %65 olarak tahmin ediliyor. 2023 için, 2023 yıl sonu için %24.9, 2024 için %13.8, 2025 için %9.9. Yani bugün açıklanan enflasyon oranı efendim %80'lerden 2025, yani 2 yılda %9.9'luk bir enflasyona ineceğimiz tahmin edilmiş bu programda. Dolar için de dolar TL kuru için de tahminler var. 2022 yani bu yıl sonunda dolar TL'nin 16.62 lira, 2023 yıl sonu için 21 lira 52 kuruş, 2024 yılı sonu için 24 lira 62 kuruş ve 2025 yılı sonu için de 25 lira 76 kuruş şeklinde açıklanmış. Ne diyorsunuz bu orta vadeli program için?
Şimdi bence burada bakmamız <laughs> gereken şey tabii ki hemen enflasyona ve işte dolar kuruna vesaire bakıyoruz ama dış ticaret açığı. Çünkü bu programı açıkladıkları zaman aslında başta ortada program yoktu. Naci Ağbal görevden alınmıştı. Ve de Şahap Kavcıoğlu gelip demişti ki politika faizi enflasyonun üzerinde oluşmaya devam edecek. Öyle de bir şey olmadı. Yaklaşık bir yıl önce, geçen sene Eylül ayında faiz indirimi oldu. 19'dan 18'e indi. Zaten Şahap Kavcıoğlu göreve geldiğinde 15'ti enflasyon. Oradan bir 20'ye kadar çıkmıştı. Burada faiz artışı yapılmadığı için, çünkü o göreve geldiği zaman dolar kurunda sert bir yükseliş olmuştu. Riskler artmıştı. Artık 19 yeterli değildi. Belki 22 gibi bir faiz verilmesi gerekiyordu. Onu vermediler. Vermediler ve ondan sonra da 20'ye çıkmıştı enflasyon. Ani artış trendine girmişti ama o geçen sene Eylül ayında bu faiz indirimlerine başladıklarında enflasyon 20 ve iddia şuydu. İddia şuydu. Biz bu sayede dış ticaret açığı vermeyeceğiz. Dış ticarette daha iyi bir denge bizde daha şey olacak, pozitif tarafta olacak ve biz bu sayede yani daha ithalatımızdan çok daha fazla ihracat yaparak büyüyeceğiz ve bu sayede cari açığımızı azaltacağız. İddia bu şekildeydi. Yani biz çok iyi bir ihracat yapacağız. Kur artıyor ama bu sayede bizim ihracatımız ithalatımızdan çok daha fazla büyüyecek. Bu şekildeydi ve dış ticaret açığı 2021'de 46 milyar dolarmış. 46 milyar dolar ve bu orta vadeli planda en düşük 78 milyar dolar oluyor. Yani en iyi ihtimali 78 milyar dolar oluyor. O da yani her şeyi doğru kabul edersek. Yani öyle bir dış ticaret açığı falan kapanmıyor. Yani o hezimet olmuş o program. Hiçbir zaman böyle kapanacak gibi görünmüyor dış ticaret açığı. Peki cari işlemler dengesi derseniz o da kapanmıyor. Yani cari işlem açığı da kapanmıyor. Cari açık bakıyorsunuz işte 10 milyar dolar açığa kadar iniyor. O da kapanmıyor. Cari fazla da vermiyor. Programa göre biz dış ticaret fazlası verecektik.
O sayede de cari fazla verecektik ve dolar kuruyla ilgili bir problem yaşamayacaktık bundan. O da olmuyor. O da malumun ilanı burada. Şimdi bütün bunları bir tarafa bırakalım şimdi. Yani en iyimser senaryoda bile bir kere bu hükümetin iddiaları Türkiye Ekonomi Programı'yla başarısız oluyor. En iyimser tahminlere göre bile başarısız olduğu görülüyor burada. Şimdi bir de diğer tarafa bakalım. Sizin baktığınız taraftan bakalım. Bir kere öncelikle şu. Bu program açıklanmış, resmi gazetede yayınlanmış. Şimdi Sayın Nebati'nin burada belki bir basın toplantısı düzenlemesi gerekir. Bu orta vadeli program hazırlayanlarla birlikte böyle bir panel şeklinde insanları da çağırıp oraya bu bizim programımız, sorularını biz bunu böyle düşündük, varsayımlarımız şöyle, şimdi sorularınız varsa alayım demesi ve onları da cevaplandırması, insanları da ikna etmesi gerekir. Böyle bir şey yok. Bu böyle diye alınıyor, atılıyor oraya. Akşam yayınlandı, bitti. İster beğen, ister beğenme. Sorgulanmıyor böyle. İkincisi dediğiniz gibi işte ortalama dolar kurlarına falan bakıldığı zaman burada gayet düşük gidecek her şey. Dışarıdan bize paralar gelecek gibi filan da görünüyor. Her şey çok güllük gülistanlık olacak gibi görünüyor. Öyle de olduğu şimdiye kadar görülmemiş. Yani sadece TÜİK tarafında değil, yani bu tip programlara olan güven de azalıyor. Şimdi ekonomi güven üzerine kurulu bir yapı. Yani açıklanan veriye güvenilmiyorsa, yapılan orta vadeli programlara güvenilmiyorsa, böyle kalkıp biz dış ticaret fazlası vereceğiz, bu sayede cari açığı kapayacağız dedikten sonra burada da kapanmıyor deniyorsa, o zaman herhangi bir hedefe ulaşma imkanı yok zaten. Herhangi bir hedefe ulaşma imkanı yok. Bu bizim için geçerli değil sadece. Dünyanın her yerinde bu böyle. Yani ben makroekonomi dersindeyken yani Amerika'daydım. Amerika'da böyle örnek veriliyordu falan. Ve yani hoca üzerine basarak burada şunu anlatıyordu. Yani öncelikle bu açıklanan programa güvenmesi gerekiyor insanların. Piyasanın güvenmesi gerekiyor. Yoksa dünyanın en iyi programını da yapsanız başarılı olamaz demişti. Ki bu Modigliani ile falan çalışan, zamanda Nixon'a falan danışmanlık yapmış bir profesördü yani. Bizim burada güven diye bir şey kalmamış ki zaten. Ve onu kazanmak için de hiçbir şey yapılmıyor. Orta vadeli programda zaten en iyimser haliyle Türkiye ekonomi modelini tutmadığını gösteriyor. Ne konuşacağız ki bu zaten? Yani kalkıp onu savunmuyorlar.
Evet. Peki bu OVP'deki dolar tahminleri için ne söylersiniz? Yani katılır mısınız? Bu yıl sonunda dolar 16.62'ye geriler mi? Önümüzdeki yıl 21.52 olur mu? Bir sonraki yıl 24.62 ve 2025 yılında 25.76 olur mu? Bir de şurada şu dikkatimi çekiyor. Enflasyon 2025 için %9.9 olarak tahmin edilirken 2025 yılı dolar tahmini nasıl 25.76 oluyor? Yani enflasyon düşüyor fakat dolar yükseliyor.
Evet. İşte öyle kendilerine göre bir şeyler yapmışlar. Yani burada zaten yani enflasyon dediğim gibi 15'ti, 20'ye çıkmıştı. O 20'ye inmesi bile 2 senede diyecekler belki şimdi ama o yok.
Evet, internet bağlantısında evet. Buyurun Sayın Şatıroğlu, devam edin.
Evet. Olur bazen.
Buyurun.
Evet. Yani öyle. Şimdi enflasyon düşerken dolar çıkar mı? Dolar çıkarken enflasyon düşer mi? 1-2 ay olabilir böyle bir şey belki. Yani ama ondan sonra işte bu da baz etkisiylendir, bilmem nedir yani. Olacak işler değil tabii.
Hı hı. Evet. Hazine ve Maliye Bakanı Nurettin Nebati'nin enflasyonla ilgili bir açıklaması var. Tabii sizin az önce anlattığınız gibi o OVP'yi hazırlayan kurum ve yetkililerle birlikte bir basın açıklaması soru cevap şeklinde değil. Kendisi bir açıklama yapıyor. Diyor ki önümüzdeki aylarda enflasyonun daha da hız kestiğine şahitlik edeceğiz. Bugün açıklanan Ağustos ayı enflasyon verileri de bu projeksiyonlarımızı destekler niteliktedir. Yüksek enflasyonu bir daha geri dönmemek üzere bu topraklardan def edeceğiz. Katılır mısınız bu görüşe?
Evet. Yani evet, ben katılıyorum. Biz bu yüksek enflasyonu def edeceğiz. Yani, def etmemiz gerekiyor ve ben def edeceğimize de inanıyorum. Ama Sayın Nebati'yle olmayacak bu iş. Sayın Erdoğan'ın Cumhurbaşkanlığında da olmayacak. Onlar gittikten sonra yerine yeni kurulacak hükümetle bu işi başarılabileceğini düşünüyorum. Çok iyi, yani benim takip ettiğim, bize bu konuda umut veren kişiler var, konuşmalar var. Özellikle Profesör Doktor Bilge Yılmaz'ı takip ediyorum. Çok aklı başında sözleri çok beğeniyorum. Yani ama zaten aklın yolu da bir. Yani o şekilde bir ekonomi yönetimi olursa evet biz bunu bir daha geri gelmemek üzere def edebiliriz. Çünkü biz bu işler çok ağzımız yandı.
Hı hı.
Bizim buna bize ne kadar zarar verdiğini biliyoruz. Bizim bu problemi çözmemiz gerekiyor. Yani Türkiye'yi bağlayan, ileri gitmesine engel olan bir zincirdir bu. Bu zincirleri kırmamız lazım. Bunun için de hep yüksek enflasyonla yaşamamalıyız. Burada tabii çok zor olacak bu iş. Özellikle %20'nin altına indirme kısmı çok zor olacak. Ama bunu başarmalıyız ve de başaracağımıza inanıyorum ama bu AK Parti ile olmayacak.
Bu arada hemen belirtelim, sizin de ismini zikrettiğiniz Sayın Bilge Yılmaz'ın da hem danışmanlık olarak destek verdiği, danışmanlık hizmeti yaptığı hem de üyesi olduğu İYİ Parti'nin Genel Başkanı Sayın Meral Akşener yarın 17'de Yeniçağ TV ekranlarında canlı yayında olacak. Biz de bu anonsumuzu sevgili izleyicilerimizle paylaşmış olalım. Sayın Tunç Şatıroğlu, çok teşekkür ederiz bu değerlendirmelerinizi, yorumlarınızı bizlerle paylaştığınız için. Var mı son olarak eklemek istediğiniz bir şey?
Son olarak ekleyeceğim şey şu. Diyelim ki bir an için, ben bunu söylediğim zaman insanlarda çok infial yaratıyor. Bunun da farkındayım ama kabul edelim TÜİK'in doğru olduğunu. Yani biz de o %3'lük kesimde görelim kendimizi bir an için. Diyelim ki biz evet ya TÜİK doğru bir şey açıklamış. Bakın G20'de en yüksek enflasyon Türkiye'de oluyor. O TÜİK verisine göre bile. G20'de en yüksek enflasyon Türkiye'de. Yani ben şimdi bakıyorum ikinci sırada kim var? Arjantin var. İşte 71, bizde 80. Avrupa'ya bakıyoruz. Hani biz Avrupa'dayız diyoruz ya. Moldova var. %33,5. Bizde %80. Biz gene birinciyiz. Peki dünyaya bakalım.
Hı hı.
Dünyada neredeyiz dersek Suriye'den veri alınamıyor. O kapsam dışı. Türkiye 5. sırada. İçinde bulunduğumuz Şampiyonlar Ligi enflasyonda Zimbabwe, Lübnan, Sudan, Venezuela, Türkiye, Arjantin, Sri Lanka, İran ve Surinam olarak devam ediyor. Yani bu TÜİK verilerini doğru kabul etsek bile bu kadar yüksek enflasyon Covid'le açıklanamaz. Enerji fiyatlarıyla açıklanamaz. Sansarlıkla, simsarlıkla, fırsatçılıkla, bilmem neyle, üç harfli marketlerle açıklanamaz. Bunun tek sorumlusu var. O da Sayın Cumhurbaşkanı'nın faiz indirimleridir. Savunduğu şey bu. Faizi indirdiğiniz için bu enflasyon bu kadar yükselmiş oldu. Hem de kur artışı olmuş oldu. Dünyadaki en kötülerden bir tanesiyiz. Ve bunun böyle olmak zorunda olmadığı insanlara anlatılmalı. Bakın bu kur bugün yani bu kadar artmış olmasa belki 8 lira gibi bir, 9 lira gibi bir seviyede olabilirdi. Bugün ithal edilen her şeyin fiyatı yarı yarıya olurdu o zaman.
Yani 18 liranın yarısı kadar olabilirdi. Kur en fazla o kadar artar. Hatta vaktinde faiz artışları yapılmış olsaydı, Naci Ağbal falan kalmış olsaydı daha da düşük seviyelerde olabilirdi. Buradaki bütün olay ülkeyi yöneten kişinin, yani bu işin başındaki kişinin işleri düzgün bir şekilde delege etmesiyle çözülebilecek bir şey. Yani ekonomiyi mi yönetmek istiyorsunuz? Bilen birisini bulacaksınız. İşte mesela Bilge Yılmaz. İşi de ona delege edeceksiniz. Diyeceksiniz ki ben siyaset kısmına karışıyorum. İşte ama ekonomiyi hocamız anlatıyor. Zaten AK Parti'de de vardı böyle adamlar. Mehmet Şimşek vardı, Naci Ağbal vardı, Ali Babacan vardı, birileri vardı ama ne zaman ki Sayın Erdoğan ipleri, dizginleri eline aldı, ben yönetiyorum dedi. O zaman da bu tablo ortaya çıktı. Bunu sürekli olarak anlatılması lazım. Ve burada muhalefete çok iş düşüyor. Farklı böyle gereksiz konularla değil, bunlarla uğraşmaları lazım. Yani hep bu anlatılmalı.
Hı hı.
Bak bugün yarı fiyatına alabilirdin. Bu benzin, bu motorun yarı fiyatı olabilirdi. Bu ithal otomobil yarı fiyatı olabilirdi. Bu laptop, bu cep telefonu, bunların hepsi yarı fiyatına olabilirdi. Buna iki misli fiyat veriyorsan işte sorumlular orada oturuyor.
Evet. Çok teşekkür ederiz tekrardan ve umarız ki en kısa zamanda da sizi belki de Sayın Bilge Yılmaz'la birlikte bu stüdyoda ağırlamış olalım. Sayın Şatıroğlu, tabii kabul ederseniz.
Çok memnun oldum.
<laughs> Peki. Çok teşekkür ederiz tekrar. Efendim sizlere de teşekkür ederiz. Bizleri izlediğiniz için lütfen bu yayını beğenip paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı ve bizleri sosyal medyada takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.